Herkese merhabalar. Bugün sizlere katmer poğaça tarifi vereceğim. Ee, gördüğünüz gibi dışı çıtır, içi yumuşacık katmer poğaçalar yaptım. Ee, ben iç harç eklemeyi unuttum. Daha sonradan içerisine biraz çikolata ekledim. Kahvaltılık çikolata. Bir kısmı sade, bir kısmı çikolatalı oldu. Ee, istediğiniz harç yapabilirsiniz. Ee, çok lezzetli oldular. Bunun için öncelikle karıştırma kabımın içerisine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık suyu alıyorum. Üzerine toz şeker ve mayamı ilave edip karıştırıyorum. Daha sonra beş dakika mayanın aktifleşmesi için kenarda bekletiyorum karışımımı. Gördüğünüz gibi maya aktifleşti. İçerisine sıvı yağımı, tuz, yumurta akı ilave edip karıştırıyorum. Yumurtanın sarılarını üzerine sürmek için ayırmıştım. İçerisine aldığı kadar un, yaklaşık beş altı bardak kadar un giriyor. Aldığı kadar un diyeyim. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğuruyoruz. Unu azar azar ilave ettim. Bu şekilde yoğurup hamura unu yediriyorum. Kıvamı gayet yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oldu. Üzerini örtüp bir saat dinlenmeye bırakıyorum hamurumu. Hamurum kabardı. Şimdi alıp hamurumu işleme devam edeceğim. Havasını söndürüyorum bu şekilde. Daha sonra tezgahın üzerine alıp hamurumu yirmi eşit bezeye bölüyorum. Bu şekilde yuvarlıyorum iyice pürüzsüzce. Şu an çok hafif elime yapışıyor. Gayet normal. Tezgaha hafif un serpip bezelerimi küçük tatlı tabağı boyutunda açmaya başlıyorum. yirmi tane bezeyi ikişer onarlı beze olarak üst üste yapacağım. Bezelerimi bu şekilde bu büyüklükte açtıktan sonra aralarına e, tereyağı veya margarin sürerek üst üste on bezeyi koyacağım. onuncu bezenin en üstüne yağ sürmeyeceğim. Bu şekilde yağımı sürüyorum. Oda sıcaklığında bekletmiş e, olmama rağmen çok fazla erimemişti. Biraz zor sürdüm. İkinci bezemi üzerine koyuyorum. on bezeyi tamamlayana kadar aynı işlemi yapıyorum.
Bu şekilde ikişerli onar beze yaptım üst üste. Birini yaparken diğeri de bu arada dinlenmiş oldu. Elimle e, bastırarak hafiften e, genişletiyorum hamurumu. Daha sonra merdane yardımıyla e, açmaya başlıyorum. Çok ince bir hamur olmayacak. Ben biraz fazla ince yapmışım. Yani fazla ince yaparsanız da e, daha çıtır bir e, poğaça olmuş oluyor. E, biraz kalın bırakırsanız daha pufuduk olur. Bu şekilde büyüttüm hamurumu. Daha sonra bunu istediğiniz büyüklükte parçalara bölebilirsiniz. Ben önce dört parçaya bölüp daha sonra her üçgeni on dört parça olacak şekilde böldüm. Söylediğim gibi içerisine iç hazırlamayı unuttum. Daha doğrusu vaktim yoktu. O aceleyle yetiştirmek için hızlı hızlı sarmıştım. İkinci bezeme kahvaltılık çikolata sürerek yaptım. Yarısı sade, yarısı çikolatalı olmuş oldu. Şu an ikinci e, onlu bezemi de açıyorum. Onu da aynı şekilde bölüyorum. Bu şekilde hamurumu tekrardan böldüm. Sarmaya başladım. İçine çikolata sürüyorum şu anda. Bu şekilde hepsinin içerisine kahvaltılık çikolata sürdükten sonra e, sarma işlemine devam ediyorum. Bu şekilde e, minik minik gözüküyor ama piştikten sonra gayet güzel kabarıp büyüyorlar. E, hepsini bitirdikten sonra yarım saatte tepsi mayası yapıyorum. Gördüğünüz gibi kabardılar tepside. Daha sonra üzerine yumurta sarısı, e, isteğe bağlı susam, e, çörek otu gibi e, istediğiniz süslemeyle süsleyebilirsiniz. Ben susamlarımı ilave ettim. Daha sonra yüz doksan derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Bu şekilde içi gördüğünüz gibi. Bunlar çikolatalıydı. Dışı çıtır, içi yumuşak. Böyle büyük bir tepsi katmer poğaçalarım olmuş oldu. Deneyenlere afiyet olsun.